Herkese selamlar. 2021 TYT AYT çalışmalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere bu bölümde 2021 AYT matematikte hangi konudan kaç tane soru çıkabilir? Onların bir analizini yapmaya çalışacağız. Geçen 3 senenin 2018, 2019 ve 2020'nin bir AYT'de çıkan soru analizini yaptık. Öncelikle bu sayfada TYT konularından 2018, 2019 ve 2020 AYT'de ne gibi sorular çıkmış, kaçar tane çıkmış bir onları inceleyelim. Temel kavramlardan 2018'de bir tane, 2019'da iki tane, 2020'de iki tane çıkmış. Aynı şekilde sayı basamaklarından 2018 ve 2019'da çıkmamış, 2020'de 3 tane. Neden 3 tane çıkmış? Birazdan bahsedeceğim. 2020 AYT'de pandemiden dolayı, koronadan dolayı ikinci dönem konuları müfredattan yani ÖSYM sınavının müfredatından çıkarılmıştı. O yüzden o sorular TYT konularına aktarıldı bir kısmı, bir kısmını da ikinci sayfada göreceksiniz. AYT konularından 3-5 konuya dağıtıldı. Bölme bölünebilmeden bir tane 2019'da çıkmış, diğer senelerde çıkmamış. Basit eşitsizlikler 2018'de çıkmamış. 2019 ve 2020'de birer tane çıkmış. Aynı şekilde mutlak değer 2018'de çıkmamış. 2019 ve 2020'de birer tane. Üslü sayılar 2020'de bir tane çıkmış. Dediğim gibi müfredattan çıkarılan konuları tamamlamak için üslü sayılar, bu sene köklü sayılar sorulabilir. Kümelerden 2018'de çıkmamış, 2019'da bir tane, 2020'de iki tane, mantıktan 2018'de 3 tane, 2019'da bir tane, 2020'de çıkmamış. Çünkü 2020'de mantık konusunda 11. sınıflar, 12'ye geçenler mantık konusunu görmediği için mantık konusu alınmamıştı. Ama bu sene mantık konusundan soru çıkacak. Zaten mantık 9. sınıfta görülmesine rağmen şu anda AYT sınavında çıkan bir konu. Kümeler ortak konu, hem TYT'de hem AYT'de çıkıyor. Bunlar da hepsi TYT konusu bunlar gibi. Fakat çoğunlukla TYT'de çıkan konular, mantık TYT'de çıkmıyor. Bakın dikkat edin 2018'e. 2018'de temel kavramlardan bir tane, diğerlerinden hiç çıkmamış, sadece mantıktan 3 tane. Soru sistemi değişmişti. 2018'de TYT konularından çok fazla soru sorulmadı. Ancak 2019'a geldiğimizde artık soru sayıları artmaya başladı. Temel kavramlardan 1, 2, 2. 2021'de de ben en az 2 tane soru çıkacağını tahmin edebiliyorum. Sayı basamaklarından bu sene 3 tane soru çıkmış, hiç çıkmamış. Bir tane soru çıkabilir. Bölme bölünebilmeden Yine bir tane soru çıkabilir. Basit eşitsizlikler 2018'de çıkmamasına rağmen bunları dikkate almamıza gerek yok. 2019 ve 2020'de muhakkak bir tane soru çıkmış. Eşitsizlikler konusu önemli bir konu olduğu için muhakkak bir tane soru çıkar. Mutlak değer aynı şekilde eşitsizlikler konusuyla paralel bir konu olduğu için yine bir tane soru çıkar. Üslü sayılarda 2018 ve 2019'da soru çıkmamış. Köklü sayılarla ilgili de soru çıkmamış. Bir tane soru çıkmış 2020'de. Müfredat değişikliğinden dolayı sorulardaki. Bu sene 2021'de ya üslü sayılardan ya köklü sayılardan bir tane soru çıkar. Kümelerden 2018'de çıkmamış. Demin bahsettiğim sebeplerden dolayı. 2019'da bir tane, 2020'de iki tane, bir tane soru çıkar kümelerden. Mantıktan muhakkak bir tane soru çıkacak arkadaşlar. Ortalama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 tane bu saydığım konulardan soru çıkabilir. Geçen sene kaç tane çıkmış? 5, 6, 7, 8, 10 tane. 2019'da 2, 3, 4, 5, 6, 7. TYT matematik konularına yine bu sene ağırlık verilebilecek gibi. Çünkü bu sene seyreltilmiş bir şekilde derslere başladık. Hatta yüz yüze dersler de seyreltilmiş bir şekilde şu anda devam ediyor. Özellikle birinci ve ikinci dönem 12. sınıf konularına birazdan limit türev integralde bahsedeceğim. Geçen senelerde 2018'de 2019'da 4'er soru çıkmışken ben bu sene 4 soru değil 3 veya 2 soru çıkabilme ihtimalini düşünüyorum. Şimdi diğer konulara bir bakalım. İşte AYT'nin baba konuları bunlar. Fonksiyonlar, polinomlar, ikinci derece denklemler, parabol, permütasyon kombinasyonu olasılık, binom. Binom son 3-4 senedir sorulmuyordu. Bu sene limit türev integralin sorulmaması dolayısıyla binomdan bir soru sorulmuş. İkişer soru sorulurken 3'e çıkmış. Trigonometri, karmaşık sayılar, logaritma, diziler, limit, türev, integral. Fonksiyonlarda son 3 senede ikişer soru çıkmış. Bu sene de değişmez. Yine 2 soru çıkar. Polinomlar, fonksiyonlar, polinomlar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bunlar hem TYT'nin konuları, yani TYT sınavında çıkan konular, hem de AYT sınavında çıkan konular. Polinomlardan 2018'de bir tane, 2019'da iki tane, 2020'de iki tane, 2021'de de iki tane çıkacak. Şunu tespit edelim. 12. sınıf konuları şuradan trigonometri, logaritma, diziler, limit, türev, integral. 12. sınıf matematik konuları bunlar. Tabii geometri de var, katı cisimler ve olasılığın bir kısmı var şurada. Bakın soru sayılarına bakın. 2018'de 3, 5, 6, 8, 12, 16. 2019'da 2, Pardon, trigonometri 3, logaritma 3, 6, 7, 9, 13, 17. 17 soru burada, 16 soru burada. Yani hemen hemen 40 soru çıktığına göre bunların içerisinde analitik dönüşümler var, olasılık konusunu var, katı cisimler var. AYT matematik sınavının yarısı geometriyle beraber 12. sınıf matematiğinden çıkıyor. Bu sene limit türev integralden 4 4 2 4 4 2 soru çıkar mı? Çıkmayabilir. Demin bahsettim. Konular ders saatleri seyreltilmiş bir şekilde şu anda okulda işliyoruz. Ama muhakkak Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre bütün müfredattan sorumluyuz. Üniversite sınavında henüz Yükseköğretim Kurumu'ndan bir açıklama gelmedi. Sınav yaklaştığı vakit bu Şubat, Mart, Nisan ayları olur. Oradan da kesin bir açıklama gelir. O zaman tam manasıyla netleşir. İkinci derece denklemlerden 2018'de bir tane, 2019'da çıkmamış, 2020'de bir tane çıkar veya çıkmaz bir şey diyemeyiz. Ama ikinci derece denklem konusu önemli. Neden önemli? Polinomlar için, fonksiyonlar için, parabol için. Parabollerden her sene birer soru çıkmış, muhakkak bir tane soru çıkacak. Permütasyon kombinasyonu olasılık temel konu, aynı zamanda TYT'nin de konusu. AYT'de ikişer soru çıkmış bu üçünden. 2020 AYT'de 3 soru çıkmış. Yani bu iki soruya permütasyon kombinasyon olasılığı binom eklenmiş. Bir tane binom açılımından soru çıkmış. Basit bir konu. Bu senede 2 veya 3 tane soru çıkabilir. Trigonometriden geçen senelerde 2018-2019'da 3'er soru çıktı. Bu sene 4 soru çıktı. Neden? Limit türev integralden soru çıkmadığı için bir soru artmış. Bu senede 4 soru çıkabilir. Çünkü trigonometri aynı zamanda 11. sınıfın konusu, 12. sınıfta da birinci dönem görülen bir konu. Yani geçen sene ki arkadaşlar, 12. sınıftan mezun olan arkadaşlar bu konuyu gördüler. Aynı şekilde karmaşık sayılar her sene çıkan bir soru. Bu sene yine 2'ye çıkmış bu limit türev integralden dolayı. Bu sene bir tane soru çıkar. Logaritma 2, 3, 3, 2018 2, 2019 3, 2020 3. Bu sene büyük bir ihtimalle yine 3 tane soru çıkacak. Yine birinci dönem konuları olduğu için. Diziler 1, 1, 2. Bu sene yine 1 veya 2 soru çıkar. Şimdi gelelim limit türev integrale. Limit türev integralden aynı şekilde 2018-2019'da 2, 4, 4, 2, 4, 4 çıkmış. 2020'de bilindiği üzere çıkmadı. Yine aynı şekilde 2, 4, 4 çıkabilir. 2, 4, 4 çıkarsa bu arttırdığımız trigonometri, örneğin logaritma veya permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık, bundan bir soru eksilebilir. Veya bir önceki sayfada gösterdiğim TYT konularından birkaç konudan birer soru eksilebilir eğer 2, 4, 4 çıkarsa. Ama şu da olabilir.
Geçen sene ikinci dönemde 12. sınıftan mezun olanlar türev ve integrali tamamen görmedi. Limiti bir parça gördüler. Onun için bunda da soru seyreltmesine gidebilirler. Bir soru çıkabilir, 3, 3 olabilir. Yani şu durumda, en son durumda 3, 6, 7, 9, 12, 13, 17, 20, 21, 22 kaç oldu? 22, 24, 26. 26 soru oldu. Bunlar en fazla haliyle. Bir önceki sayfada 9 soru vardı. 26, 9 daha 35. Fakat matematik kısmından sadece 30 soru soruluyor. Dediğim gibi konularda birer soru eksiltilebilir. Bazı konuda artırılabilir. Konular bunlar. Çıkabilecek soru sayıları bunlar. Size tavsiyem, bakın TYT matematik konuları da AYT matematikte çıkıyor. Demin gösterdik. Özellikle temel kavramlar. Neydi işte? Sayı basamakları, eşitsizlikler, basit eşitsizlikler, mutlak değer muhakkak çıkıyor, eşitsizlikler çıkıyor. Üstü köklü sayılardan çıkabilir veya çıkmayabilir fakat üstü köklü sayıları bilmeyen bir kişi buradaki konuların hiçbirisini yapamaz. TYT matematiğin temel noktalarını bitirdikten sonra sizin için önemli olan TYT'de problemler. Problemler konusu çok önemli arkadaşlar. Problemleri şu 2 ay içerisinde devamlı problemler üzerine yoğunlaşarak, yani Kasım, Aralık, Ocağa kadar hatta problemleri halledin. Önemli olan sizin için AYT. Yani gerçekten güzel bir bölüme gitmek isteyen arkadaş, şu kurtaracak olan sınav AYT sınavı, bir an evvel Ocak'tan itibaren veya Aralık'tan itibaren tamamen AYT konularına çalışmaya başlamanız gerek. Aynı zamanda her zaman söylüyorum, şu zamanda haftada en az bir deneme yapmanız şart. Çalışmalarınızı bu şekilde devam ettirin. Umarım size faydalı olmuştur. En azından konuları şu şekilde bir aşinalığınız olmuştur. Neye nasıl çalışacağını bu konulara göre kendini artık düzenleyebilirsin, planlayabilirsin. Biz konu anlatımlarına, soru çözümlerine devam edeceğiz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.